Oğlum adam adamlar bomba kurmuş.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yat aşağı. Berker'ı niye acaba A F K değil ya? Lan.
Tek başınasın. İki kişi.
Yat aşağı.
Bir kişi kaldı.
Oğlum nerede lan bu? Buradaydı. Adam kalmamış chat. Ben adam arıyorum lan.
Bomba imha edildi.
Bombayı kur ve patlat.
King Ali midden açlar. Midden açan King Ali'ye vuruşu Kar doksan sekizde yaparız. De. Oğlum geleceği gördüm lan resmen. Resmen geleceği gördüm chat. Hep vuruyorsun, ne oldu?
İki kişi. Keskin nişancı.
Oğlum keskin nişancıyız, sen ne sandın? Bak bu sefer de pasta düştü abi ya. Kendimi klonlayacağım. Bir tane de pastaya koyacağım.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Mümkünatı yok. on altıya iki gidiyoruz chat. Yapıştırıyoruz yani. Bir daha geçer misin buradan tatlı? Adam en son küstü bak, kendini patlatıyor. Tamam şöyle şıpıtak. Hop. Şıpıtak tak hop.
İki kişi.
Hadi bakalım.
Bir kişi kaldı.
Eller aşağı, donlar yukarı.
Üç kişi. Zula kazandı.
Chat karbonumuz bir hayırlı olsun yok mu? Ben geleceğim Zula'ya K B. Gelemeyeceğim Zula'ya K B. Mükemmel bir şekilde e, karbon attık. Lan silahı bırak. Mehmet.
Zula kazandı.
Kardeşim son silah toplayıcı. Son silah toplayıcı ilan ediyorum kardeşim seni.
Bomba bölgelerini
Şu kapıdan tekrar bir giriş yapalım. Chat. Hadi ya uyumayın chat. Kapıdan giriyoruz. Güvercinleri bir salalım. Yat kardeşim. Al bunu. Aldın bunu. Oha lan yanlış yere uçurdum. Burada adam.
Tam kafadan.
Aşağıda adam, çukurda. Al bakalım, patlamış mısır.
İki kişi.
Patlamış mısır.
Bir kişi kaldı.
Patlamış mısır. Let's go, let's go, let's go my friends, let's go. Arkada, arkada. Bunların hiçbiri ağa girmedi.
Arka gelecek hepsi. Arka gelecek. Gelin abi artık bak. Geçenkinin aynısını yapıyorsunuz şu anda. Kapa çeneni. Ömer koş. Koş. Tık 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 tık. Arkanda adam. Koş geri dön. Tık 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 tık. At geri geri koşuyor chat. Tık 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 tık. Koş Ömer. Ömer vurdu, gol.
Zula kazandı.
At tepmesi.
Maçı kazandın.
Son attığı Dehmik'le birlikte mükemmel bir şekilde oyunu kazandırdı Ömer, Ömer, Ömer. Hadi bakalım. Oğlum bizim adam nerede ya? Hop!
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Çamoloko.
Temiz iş.
Hayırlı işler, bol güneşler kardeşim. Adam çok profesyonel e-sporcu lan. on dokuz levelde nasıl oynamış? otuza bir oynamış chat. Ne demek istiyorsun Enes Ege? Bak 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 ata bak. Diye tık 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 tık. Hitman yirmi bir A S yedi Rey Mysterio Umut atına bindi. Diye. Hadi oğlum bak at bomba kuruyor lan.
Bomba kuruldu.
Koş. Tık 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 tık. Koş oğlum. Oğlum at eğildi lan, at eğilmez lan, öyle bir şey yok ya. Koş oğlum. Koşmuyor lan. At öldü. At öldü chat. Sütünü içiriyorum ve yatırıyorum. Güzel bir şekilde uyuyorlar. Sağlıcakla. Şimdi dur. Mit gelmeyecek. Mit gelmeyecek. Büyük kırık var. Aa içinden geçti, içinden geçti. Ben bunu saymam. Geri alabilir miyim? Replay tuşu. Var mı replay tuşu? Yat aşağı.
Bir kişi kaldı.
At gibi koştum ben. Mehmet at gibi koştun. Koş. Koş Mehmet koş. Koş. Biraz daha koş. Biraz daha, biraz daha koş. Biraz daha ses yap. Biraz daha ses yap. Birazdan ikimiz de vurduklarında senin için de benim için de oyunun sonu olacak. Geleceğim benim. Yat kardeşim. Bak gördün mü? Ben yatırdım, sen de yatırabilirdin. Arkadaşlar takdim verebilir misiniz? Gece bilgisayarı nasıl alabilirim? Alamazsın. Taktik başarısız kardeşim.